Evet arkadaşlar, bugün yeni bir sekiz contentine daha hoş geldiniz. Bugünkü content bakalım nasıl bir şey olacak. Hala saçları halledemedik. Çaktırmayın. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Söz. Öncelikle görevlere bakalım. Ee, buradaki ölümsüzlüğünü geçiyorum. on sekiz alabildim en fazla. Neyse. Ee, görev gele, gelen bir şey yok arkadaşlar. Kulübe bakalım. Geliştirmelere bakalım hemen. Geliştirmelere geliyorum. Yok. Zaten çok da bir şey beklemiyordum bugün açıkçası ama yine de insanı umutlandırıyorlar bazen. Kadro kurma görevlerine geleceğiz arkadaşlar. Kadro kurma görevlerine dört tane görev gelmiş. Birisi Ölümsüzler Challenge üç. Onlara bakmıyorum zaten biliyorsunuz. Franco Baresi gelmiş. Bu kart gelecek diyorlardı ama ben burada havacıyı verseler bile bir yetmiş altı olmasından endişe duyuyorum. Onun dışında başka stoper dışında bir mevkide zaten oynayamıyor. Havacıyı vermişler ama yani keşke bir tiki takası olsaymış düşünebilirmişim. Üçlüde oynayabilir. Üçlüde ya da beşlide orta stoper olarak oynayabilir mi? Yani çok küçük bir olasılık belki. Birazcık yavaş kalabilir ama ne kadara geliyor? Hemen bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık üç yüz elli dört yüz K'ya denk geliyor sanırım. Şu anda tam bir fiyat vermiyor sitelerin hiçbirisi ama dört yüz K'ya falan denk geldiğini varsayıyorum ben. Yani yanlış görmüyorsam. Şimdi doksanlık kadro iki yüz yirmi K, seksen dokuzluk kadro yüz yirmi beş K, seksen sekizlik kadro yetmiş yedi, seksen K diyelim arkadaşlar. iki yüz, üç yüz, dört yüz oldu. Ee, geri kalanı da arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam hemen bakıyorum bir yandan, kusura bakmayın. dört yüz K oldu zaten çoktan dedik. Evet, dört yüz elli K şurası, elli K burası ve elli K da burası yaklaşık beş yüz elli K'ymış. beş yüz elli K biraz fazla değil mi diyeceğim ama yani birazcık uzun olsa cidden çok güzel K. Ama üçlü stoperde denenebilir. Hani üçlü stoperde denenebilir. Havacının olması birazcık boyunu da düzeltebilir ama altı veriyorum açıkçası normal stoper için. Şimdi gelen ikinci şeyimiz bu olmuş arkadaşlar. seksen bir artıdan seksen bir artı pik gelmiş. üç nadir iki normal istiyor. Peki. Peki, peki, peki. Bir de F C Pro League oyuncu seçimi gibi bir şey gelmiş. Onu bulmaya çalışacağım. Evet, K P N Edev şeyi gelmiş. Bu sanırım e, Eredivisie Pro Ligi. Yanlış anlamadıysam Haller, Limbombe, Martin Zindi, Van den Boomen gelmiş. Açıkçası takip etmiyorum. Hani kim kazanır bir şey diyemem ama çünkü kazanınca sanırım yükseltme alacaklar. E, seksen dokuz K'ya denk geliyor arkadaşlar. Buradan ikisini seçiyorsunuz dördünden. Burada güzel duran iki oyuncu var. Limbombe ve Martins Indi. Çok çok güzel duruyorlar arkadaşlar. Yani ama kimin nasıl oynatacak bu oyuncuları onu ben de bilmiyorum açıkçası. Yani hani Belçika, Limbombe'nin bir kere Belçikalı olması dışında bir artısı yok. Hani kimyalanabilmesi için. Martins Indi'nin de yani Hollanda'da olması dışında Azeri bir oyuncu kullanmayacaksınız. Yani burada kimyalayabileceğiniz tek oyuncu kalıyor aslında Ajax'lı olan Van den Boomen. Van den Boomen. Ama o da yani soru işareti gözümde. Çok da düzgün durmuyor. Martins Indi de birazcık yavaş ama yani Limbombe ile Martins Indi eğer yapacaksanız ki yapmanızı da çok önermem. doksan K'ymış çünkü. Bugünlük contentler bu kadar arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bugüne kadarki desteğiniz için de çok teşekkürler arkadaşlar. Şu ana kadar dört yüz elli aboneye ulaşmış durumdayız. Yavaş yavaş beş yüz abone, arkasından bin abone, inşallah sonrasında da daha güzel yerlere geleceğiz birlikte. Onun dışında arkadaşlar üç beş iki oynadım bu hafta sonu. Onun detaylı, taktiğin detaylı açıklama videosu da yarın gelecek arkadaşlar. Yarın beş altı gibi yükleyeceğim videoyu. Tekrar günlük güncelleme videosunda yarın hatırlatırım ama ne yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.